Aslında milyonları ilgilendiren bir başlık, özellikle dediğimiz gibi EYT'yi kaçıranlar için tarihi öne nasıl çekilebilir, bu formül nedir diye aslında günlerdir tartışılan ve dediğim gibi milyonlarca insanın da nasıl olacağına dair bu formülü merak ediyorlar. Ve şimdi değerli yayın konuğumuz aslında o ipuçlarını bizlerle paylaşacak. Şimdi değerli yayın konuğumuz Sayın Murat Bal bizlerle birlikte, Sosyal Güvenlik Müşaviri. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Mehmet Bey.
Çok teşekkür ederim. Evet, geçtiğimiz dönemde erken emekliliği konuştuk. Şimdi ise o fırsatı kaçıranlar için tarihi öne nasıl çekilebilir diye konuşuyoruz. Yine bir başlıklar hazırlamışsınız. Dilerseniz bunlar neler, bizlerle paylaşın efendim.
Evet, yani bu konuyla alakalı çok soru geliyor biliyorsunuz. Ne olacak, bizim durumumuz nedir diye. Şimdi genel bir bilgi verelim. Burada askerlik en önemli mevzulardan birisi. Biliyorsunuz ki eğer siz işe giriş tarihiniz askerlikten sonraysa o askerlik süresi kadar borçlandığınızda işe giriş tarihinizi geriye çekebiliyorsunuz. Hem de günden faydalanabiliyorsunuz. 2001 Şubat ve öncesinde böyle bir durumu olanlar orada geriye çekmeyi yaparak askerlikten de borçlanarak EYT'ye girenler çok oldu.
Ki o dönemde 15 ay, 18 aylar var biliyorsunuz.
Tabii EYT'ye girenler de çok oldu. Artı öyle olmasa bile, yani zaten EYT'nin içindeyse de gün eksiği olanlar askerlik borçlanmasıyla bu günlerini tamamlayabiliyorlar. Biliyorsunuz kısmi emeklilik var. 15 yıl 3600 gün 99 öncesinde, kadınlarda 58, erkeklerde 60. Burada da bir yaş düşümü beklenmişti. Bunun da EYT'ye eşitlenmesi şeklinde ama o düzenleme yapılmadı. Şu anki haliyle bu şekilde.
Aslında bu alttaki özellikle de %60 raporu çok dikkat çekiyor ve en çok belki de toplumda işte yüzde kaç rapor olursa ve burada iş gücünün kaçını kaybederse faydalanabilir. Burada da zaten
Tek bir organdan, tek bir konudan %60 ve üzeri raporu olanlar burada maluliyetten faydalanabiliyor. Ama engelli raporuyla maluliyet raporunu da karıştırmamak lazım. İkisi birbirinden farklı. Artı olarak da çalışmaya başladıktan sonra iş gücünü kaybedenlerde bu hak var. Onu da atlamayalım. Vergi indiriminde de %40 engelli raporu olanlarda 15 yıl 3600 gün ve 18 yıl 4680 güne giden bir süreçte bu haktan faydalanabiliyorlar. Biliyorsunuz ki bakıma muhtaç çocuklara anneleri baktığında 1 Ekim 2008 sonrası olanlarda yani şöyle diyelim, 4 yıl çalışanlarınki 5 yıl prim sayılıyor.
2008 sonrası ama.
Evet tabii. 4 yıl olanlarda 4 yıl ödeyenler 5 yıl sayılıyor. Bu da gün açısından vatandaşlarımıza fayda sağlıyor. Yurt dışında yaşayanlarda bir imkan var. O da 18 yaşından itibaren çalışan erkeklerde ve 18 yaşından itibaren yurt dışında bulunan kadınlarda da bu borçlanma hakkına sahip.
Kadın doğum borçlanması var bir de bildiğiniz gibi. Kadın doğum borçlanmasında da bir çocuk için 720 gün, 3 çocuk için de 2160 güne kadar bir borçlanma hakkı var. Ama burada çok özellikli bir durum var aslında, onu da açıklayayım ben. Şimdi biliyorsunuz staj ve çıraklıktan dolayı işe girişlerin yapıldığında kadınlarımız normal şartlarda doğum borçlanmasını yapabilmek için kadınlarımız öncesinde işe giriş yapmış olmaları gerekiyor. Ancak biliyorsunuz staj ve çıraklıktan dolayı işe girenler burada bundan faydalanabiliyorlar. Yani staj çıraklıktaki biliyorsunuz hani Türkiye çapında da bilinen bir mağduriyet olarak biliniyor. Bundan dolayı işe girişler kabul edilmiyor, 4A işe girişler, ama kadın doğum borçlanmasında bu işe giriş kabul ediliyor. Burada da vatandaşların, kadınlarımızın mutlaka buna dikkat etmesi gerekiyor. Eğer 4A girişleri staj başlangıçsa ve devamında çocuk doğurdularsa burada da hak sahibi oluyorlar. Bu mağduriyet onlara yansımıyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Dediğimiz gibi aslında milyonlarca kişinin merak ettiği soruların cevaplarıydı burada.
Estağfurullah.
Özellikle de Sayın Murat Bal'ın da ifade ettiği gibi burada EYT'yi kaçıranlar için tarihi öne çekecek olan evet formüller var mı? Var, işte onları da bizlerle paylaştı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve sözü tekrar size bırakalım Aktar Ünsal.